Kimya Sınıfı kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Alkenlerin adlandırılmasıyla organik kimyaya devam ediyoruz. İkili bağ içeren hidrokarbonlara alken ismini veriyorduk. Değil mi? İçerisinde en az bir tane ikili bağ bulunması gerekiyordu. Ve alkenleri adlandırırken ikili bağ içeren sürekli, yani en uzun düz karbon zinciri belirlenir. Şimdi şöyle bir karbon zinciri çizelim arkadaşlar. Burada şuna dikkat edelim fakat mesela bize şöyle bir organik bileşik verdiği zaman en uzun karbon zincirim aslında şöyle kırmızı ile bir daha üzerinden geçeyim. Kırmızı ile gösterdiğim yer en uzun karbon zinciri. Fakat bunun üzerinde şu anda ikili bağ yok. Yani şu anda kaç karbon var burada? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz karbonlu uzun bir zincirim var. Şimdi burada yukarıya doğru şöyle yapalım isterseniz. Bir tane daha uzatayım. Daha doğru bir ifade olsun. dokuz tane karbonlu bir zincirim var. Fakat burada içerisinde bunun ikili bağ yok. Ben burada yukarıya doğru gitsem ne olurdu? yedi, sekiz. Kısa dahi olsa biz ana zincir olarak içerisinde ikili bağın bulunduğu zinciri alacağız. Yani dokuzluyu değil de ikili bağı içerdiği için sekiz karbonlu zinciri ana zincir olarak kabul etmemiz gerekiyor. Yani şunları sileyim ben tekrardan. En uzun içinde ikili bağ bulunan zinciri seçtim. Arkasından numaralandırma yaparken ikili bağın yakın olduğu uçtan başlıyoruz. Yani şuraya bir dedim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz şeklinde gidiyorum. Sübstiyentlere göre ikili bağların önceliği var. Yani şurada bir e, klor grubu olsa dahi biz ikili bağın yakın olduğu taraftan başlıyoruz. Yani sağ taraftan, o yukarıki taraftan başlamaya, yukarıki taraftan başlıyoruz. Üst taraftan başlayalım numaralarını. İkili bağın yakın olduğu yerden. Arkasından sübstitüentlerin bağlı olduğu karbonların numaraları ve adları yazılır. Aynı alkanlarda olduğu gibi işte iki metil, üç kloro gibi. Daha sonra ikili bağın yeri belirtilir. İkili bağ karbonlarına verilen numaralardan küçük olan ikili bağın yerini belirtecek. Mesela burada bizim ikili bağımız hangi karbonlarda? bir ve iki arasında. Biz burada ana zinciri okurken, yani alkenin ismini okurken bir numaralı karbonu kullanarak söyleyeceğiz. Yani bir okten diyeceğiz. En son olarak ana zincirdeki karbon atomuna karşılık gelen alkanın adının sonuna an eki yerine en veya bazen ilen de kullanılabilir. İlen eki getirilerek adlandırma yapılır. Eğer birden fazla ikili bağ varsa içerisinde, örneğin iki tane ikili bağ varsa diyen, üç tane varsa trien, dört tane varsa tetraen şeklinde isimlendirme yapacağız. Ana zincir dışında ikili bağımız varsa, örneğin işte C H iki grubu gibi, bunu da metilen şeklinde veya metin şeklinde adlandırma yapacağız arkadaşlar. Şimdi bunlarla ilgili örneklere bakalım.
Örneğin C H iki C H iki'de zaten iki karbon var. Burada numaralandırma yapmama gerek yok arkadaşlar. Yani her türlü zaten bir numara olduğu için eten veya etilen şeklinde okuyoruz. Aynı şekilde propen molekülünde de örneğin şöyle gösterelim propen molekülünü. Şöyle bir molekül verdi. Burada yine bir propen dememize gerek yok. Neden gerek yok? Çünkü sağ taraftan bir, iki, üç. Bizim ikili bağımız sağ tarafta da olsa, sol tarafta da olsa her türlü bir numaraya denk geldiği için sen bana propen dediğin zaman zaten ben onun bir propen olduğunu anlayabiliyorum. iki olma ihtimali yok. Bu sebeple propen molekülünde ikili bağın yerini belirtmemize gerek yok arkadaşlar. Fakat içerisinde tabii bir sübstitüent varsa, örneğin işte burada bir klor atomu var diyelim. Bunun yerini söylemem lazım. Çünkü birde de olabilir, ikide de olabilir. Bu sebeple sübstitüentlerin yerini belirtiyoruz. İkili bağın yerini söylememize gerek yok. Fakat işte büten molekülünde bir büten de olabilir. Şurada olabileceği için iki büten olma ihtimali de var. Büten de numarayla yerini belirteceğiz ikili bağın. Alttaki örneklerde arkadaşlar bakın ikili bağın yakın olduğu yer sol taraf olduğu için soldan başladım numaralandırmaya. bir, iki, üç, dört, beş, altı şeklinde. Sübstitüentleri de işaretleyelim. Şurada bir metil grubumuz var, değil mi? Burada bir metil grubumuz var. dört, beş dimetil. İkili bağın iki ve üçüncü karbonların arasında ama biz küçük olan numarayı alacaktık. iki heksen şeklinde isimlendirme yapıyoruz. Yine yandaki örnekte küçük numara alması için ikili bağların sağ taraftan başladık. bir, iki, üç, dört, beş, altı yazdım. Arkasından şurada sübstitüentlerimiz var. Burada bir metil grubu. Aynı şekilde burada bir metil grubu. Nerede? üç ve beşte. üç, beş dimetil. Bu kez iki tane ikili bağım var değil mi arkadaşlar? Bakın bu burada bir ve iki arasında ve dört ile beş arasında ikili bağım var. Küçük olan numaraları aldığım için bir, dört hexadien şeklinde okuyorum. iki tane ikili bağ olduğu için dien şeklinde isimlendirme yaptık. Yine yandaki örnekte ikili bağların küçük numara alması için soldan başladım. Yazdım dokuza kadar. Buradaki sübstitüentleri işaretledim. Şurada bir C H iki grubu var. Burada bir C H üç grubum var. Önce bunları söylüyorum. sekiz metil. Ya arkadaşlar çok sorun değil. Yani sınavda size şunu vermez. Yani dört, önce dört metilen de yazabilir. dört metilen normalde yani metil yazmam lazım da çok problem değil. Yani şıklardan birinde sekiz metil dört metilen, diğer şıkta dört metilen sekiz metil şeklinde bir isimlendirme vermez. sekiz metil dedim. dört metilen ikili bağ olduğu için buraya metilen diye okuyorduk. Alken grubu olduğu için. Nerede var ikili bağlarım? birde var, beşte var ve yedide var. bir, beş, yedi nonatrien şeklinde isimlendirme yapabiliriz.
Yandaki alkeni I U P A C sistemine göre adlandırın dedi. İkili bağın yakın olduğu yerden başladım. bir, iki, üç, dört. Şimdi yukarı doğru gidersem beş olacak ama sağ tarafa doğru gidersem beş, altı. Alkil gruplarımı işaretledim. C H üç sübstitüentleri şurada ve burada. üç tane sübstitüentim var değil mi? Neredeler? Numaralarını yazalım. dört, beş, beş, trimetil. İkili bağım nerede? İkinci karbonda. iki, altı karbonlu olduğu için heksen şeklinde, iki heksen şeklinde isimlendirme yapabiliriz. Yine yandaki bileşiği I U P A C sistemine göre adlandırın dedi. İkili bağın yakın olduğu yerden başladım. bir, iki, üç, dört. Yukarı doğru gidersem hem daha kısa oluyor hem de ikili bağ içermediği için sağ tarafa doğru gittim. beş, altı. Sübstitüentlerimizi de işaretleyelim. Burada bir metil grubum var. Şurada bir metil grubum var. İki tane sübstitüentim var. Önce sübstitüentleri söyleyelim. dört ve beşte dört beş dimetil. Bu kez iki tane ikili bağ içeriyor. Değil mi? Nerede? Bir bir numarada var. Küçük numaraları aldığım için. Bir de dört numarada var. O zaman ne dedik? bir dört kaç karbonlu arkadaşlar? altı karbonlu. bir dört hexa dien şeklinde okuyabiliriz. Yine I U P A C sistemine göre adlandırın dedi. bir, iki, üç. Bakın aşağı doğru inersem dört. Ama sağ tarafa doğru iner, gidersem daha uzun olacak. dört, beş, altı. Yine sübstitüentleri işaretleyelim. Burada bir metil grubum var. Burada bir metil grubum var. Burada bir metilen grubu var. C H iki şeklinde. Önce bunların yerlerini söyleyelim. dört beş dimetil. Değil mi? dört beş dimetil. Şurada bir metilen grubum var. üçte metilen var. üç metilen. iki noktada ikili bağım var. Şurada bir birde var. Bir de dört numarada var. bir dört bir dört hexa dien şeklinde adlandırma yapabiliriz arkadaşlar. Şimdi alkenil grubu dediğimiz aynı alkillerdeki gibi alkandan bir hidrojen çıkardığımız zaman ne diyorduk? Alkil grubu. Bu kez alkenden de bir hidrojen çıkarıldığı zaman oluşan grubu alkenil grubu deniyor. Örneğin eten molekülünde bir hidrojen çıkarıldığı zaman oluşan alkenil grubuna etenil grubu veya özel ismiyle vinil grubu diyoruz. Ve bunu çok kullanacağız arkadaşlar. Vinil grubunu özellikle bilmeniz gerekiyor. Veya propen molekülünde burada iki tane yapı oluşabiliyor arkadaşlar. Bir, şimdi ikili bağın bağlı olduğu karbondan bir de diğer uçtaki, yani şundan veya bundan çıkmasına göre değişiyor. Eğer İkili bağın bağlı olduğu karbondan, yani şuradan çıkarsa oluşan alk-, alkenil grubuna bir propenil diyoruz. İkili bağın bağlı olduğu karbondaki kısımdan, iki uçtan bakıyoruz. İkili bağın bağlı olduğu uçtan çıkarsa alkenil grubu. Eğer diğer taraftan çıkarsa, yani şuradan ikili bağın bağlı olmadığı C H üç tarafından çıkarsa da oluşan bu gruba iki propenil veya diğer ismiyle allil grubu diyoruz. Şu ikisini bilelim arkadaşlar. Adlandırmada veya ilerleyen konularda lazım olabilir. Şimdi yukarıdaki bileşiği I U P A C sistemine göre adlandırın dedi. Bakalım bir, ikili bağın yakın olduğu yerden başladım. iki, üç, dört, şöyle beş. Şimdi aşağı doğru gidersem beş altı olacak. Ama sağ tarafa doğru gidersem daha uzuyor zincir. altı, yedi. Ve burada bakın sağa gidersem ikili bağı içermeyeceği için yukarıya doğru çıkıyorum. sekiz dedim. Şimdi buradan örneğin şu noktadan niye yukarı çıkmadım? Çünkü daha kısa olacaktı. İşaretleyelim sübstitüentlerimizi. Bir burada grup var. Bir burada var. Değil mi? Bir burada var. Bir burada var. Sübstitüentlerimiz bunlar. Yani ana zincirde isterseniz koyulaştırabilirsiniz. Bu grupları yazalım. Şurası bakın dikkat ederseniz aynı yukarıdaki şu halde bir hidrojen çıkmış hali değil mi burası? Bak burada bir C H iki var, C H var. Burada bir C H, burada bir C H iki grubu var. Yani vinil grubu burası. Burası C H iki olduğu için metilen grubu ve iki tane de şuralarda metil gruplarım var. Şimdi metil gruplarını söyleyelim önce. Nerede var? altı, yedi, değil mi? Dimetil. Başka beş numarada metilen grubumuz var. beş metilen dedik. dört numarada da vinil grubumuz var. dört vinil dedik. Şimdi nerede ikili bağlarımız var arkadaşlar? Bir birde var ikili bağım, değil mi? Bir üçte var. Bir de yedide var. Şimdi buradaki beş numaradakini veya dört numaranın bağlı olduğu yerdeki grupları sübstitüent olarak okuduğumuz için oradaki ikili bağları söylemiyoruz arkadaşlar. Ana zincirin üzerindekileri söylüyorduk. dört vinil dedik. bir, üç, yedi. bir siyahla yazalım yine arkadaşlar. bir, üç, yedi. Kaç karbonluydu? sekiz karbonluydu. Neydi? Oktatrien mi diyeceğiz? Oktatrien şeklinde okuyabiliriz. Sikloalkenlerde halkalı yapıdaki alkenlere biz sikloalkenler grubu diyorduk. Adlandırırken halkada sadece ikili bağ varsa halkayı oluşturan toplam karbon sayısı belirlenir. Siklo ön eki getirilir ve halkayı oluşturan toplam karbon sayısına karşılık gelen alkenin adının sonuna, alkanın adının sonuna an yerine en eki getirilir. Yani örneğin şu birinci Örnekteki gördüğümüz gibi. Burada numara vermemize gerek yok arkadaşlar. Zaten ikili bağ her türlü bir numara olacağı için burada bir siklopenten demem gerekmiyor. Sadece alkan isminin sonuna N eki getiriyoruz. Yani siklopenten diye okuyoruz. Burada birinci maddeye bunu söylüyor. Halkada sadece bir tane ikili bağ varsa ikili bağın yeri belirtilmez. Birden fazla sayıda ikili bağ varsa ya da yapıda hem ikili bağ hem de sübstitüent varsa ikili bağ karbonlarının yeri belirtilmesi gerekir. Şimdi zaten şu ilk cümle birinci söylediğimiz şey. Bir tane ikili bağ varsa yerini söylemiyorsun. Birden fazla sayıda ikili bağ varsa veya sübstitüentler varsa ikili bağın yerini belirtmemiz gerekiyor. Birden fazla sayıda ikili bağ varsa ya da hem ikili bağ hem de sübstitüent varsa. Şimdi burada bakın ikili bağın bağlı olduğu numaraya söylemem lazım bu kez. Yani okurken söylemeyeceğim burada fakat e, sübstitüentin yerini belirtmek için numara vermemiz gerekiyor. Ve ikili bağ sübstitüente göre öncelikli olduğu için şuraya bir, iki, üç, dört şeklinde numara verdim. Brom dörde geldi, dört bromu siklopenten dedik. Burada arkadaşlar şuna dikkat edelim. Bromun küçük numarası numara alması için şöyle yapabiliyor arkadaşlar mesela bir, iki, üç diyor mesela, daha küçük numara alıyor diyor. Arka arkaya alkenlerde ikili bağın bağlı olduğu karbonların ardışık numara alması gerekiyor. Yani bir, iki, iki, üç, üç, dört gibi ardışık alması gerekiyor. Bu sebeple gidip buraya bir dersem burası beş olmayacak mı? Döndüğüm zaman beş yapacak. Daha küçük numara almasını istiyoruz fakat ardışık numara alması gerektiği için mecburen broma dört gelecek. Şöyle de dönsem aynı şey oluyordu. bir, iki, üç, dört. Öbür tarafa da dönsem aynı numara alacağı için burada fark etmedi. Yan taraftaki örnekte bakın. Şimdi şu aşağıdan başladım numaralandırma. bir, iki, üç şeklinde gittim. Brom üç numara aldı. Çünkü eğer diğer türlü dönseydim bakın bir, iki, üç, dört, beş numara almış olacaktı. Diğer tarafa doğru döndüğüm zaman daha küçük numara aldığı için bu, bu yöne doğru ilerledik. üç bromosiklopenten dedim. Eğer alkil grubu ikili bağın bağlı olduğu karbondaysa oraya daha küçük numarayı vereyim ki yani şöyle bir iki demeyeyim. Çünkü bu kez brom iki numara olacak. Bu sebeple buraya bir numara dedim. bir bromu siklopenten şeklinde okuyabiliriz. Numaralandırmaya çift bağ karbonlarından başlanır. Bu karbonlar her zaman bir ve iki, numara, iki rakamını alacak. Numaralandırma sübstitüentler en küçük numara rakamları alacak şekilde yapılır. Çift bağ karbonlarında sübstitüent varsa bu bir numaralı, diğer çift bağ karbonu ise iki numaralı karbondur. Yani aşağıdaki söylediğimiz örnekler arkadaşlar.
I U P A C sistemine göre adlandırın dedi. Bakın küçük numara alması için şimdi buraya bir, iki dersem bağlı olan sübstitüente daha büyük numara geliyor. O yüzden şöyle yapalım. bir, iki, üç, dört, beş şeklinde gittiğim zaman sübstitüentler bir ve dört numaraya geldi. Diğer türlü iki ve dört numaraya gelecekti. Yani onu da göstereyim isterseniz. bir, iki, üç, dört. Daha büyük numaralar olacağı için kırmızı ile gösterdiğimiz gibi numaralandırma yaptık arkadaşlar. Buna göre önce sübstitüentleri okudum. bir ve dörtte metil grubum var. Değil mi? bir, dört dimetil. İkili bağın yerini söylememize gerek yok burada. Çünkü her türlü iki numara olacağı için siklopenten şeklinde okuyabiliriz. Geldik alkinlere. Üçlü bağ içeren hidrokarbonlara en az içerisinde bir tane üçlü bağ içermesi gerekiyordu. Bunlara alkin sınıfı diyorduk. Alkinleri adlandırırken üçlü bağ içeren sürekli en uzun karbon zinciri belirlenir. Aynı alkenlerde olduğu gibi. Üçlü bağ karbonları en küçük numarayı alacak şekilde zincirdeki karbonlar numaralandırılır. Üçlü bağın yine alkenlerde olduğu gibi sübstitüentlere göre önceliği vardır. Önce sübstitüentlerin bağlı olduğu karbonların numaraları ve adları yazılır. Daha sonra üçlü bağın yeri belirtilerek en sonda da anekinin yerine ineki getirilip adlandırma yapılır. Eğer iki tane ikili bağım, üçlü bağım varsa diin, üç tane varsa triin, dört tane varsa tetrain şeklinde adlandırma yapacağız. Şimdi şu birincisi etin molekülü, numaralandırma yapmama gerek yok. Veya bunun özel bir ismi var arkadaşlar, asetilen molekülü. Hatta biz alkinlere asetilenler de diyoruz. Bunlardan türediği için. Aynı şekilde propende söylediğim gibi şurada arkadaşlar numaralandırma yapmamıza gerek yok. Yani burada bir propin dememize gerek yok. Çünkü her türlü solda da olsa sağda da olsa ikili bağım bir numaraya geleceği için ismini, numarasını söylemiyoruz üçlü bağın yerinin. Fakat bütin molekülünde bir bütün veya iki bütün olabileceği için, farklı yerlerde olabileceği için burada numaraları belirttik. Yine yan taraftaki örnekte arkadaşlar üçlü bağın yakın olduğu yerden başladım. Bakın şurada üç tane sübstitüentimiz var. Metil grubumuz var. üç, dört, beş trimetil bir heksin şeklinde isimlendirme yaptık. Yine üçlü bağın yakın olması için sol taraftan başladık. Bakın şurada bir, iki, iki numaraya geldi. Sübstitüentlerimiz brom var ve metil grubu var. bir bromo, dört metil. İkili bağım, iki ve üçlü bağım özür dilerim. iki ve üçüncü karbonlar arasında küçük olan numarayı seçtiğimiz için iki pentin dedik. Yine üçlü bağın sübstitüente göre önceliği olduğu için sağ taraftan başladık numaralandırmaya. Yazdım numaraları. Sübstitüentleri işaretledim. iki tane var. altı brom, beş metil. Üçlü bağın olduğu yerler bir numaralı karbon ve üç numaralı karbon. bir, üç heptadien. iki, ta iki tane üçlü bağımız olduğu için heptadien şeklinde okuduk. Şimdi bu nota dikkat edelim arkadaşlar. İkili ve üçlü bağların öncelikleri aynı.
Bir hidrokarbonun yapısında hem ikili hem de üçlü bağ bulunursa uca en yakın olandan itibaren numaralandırma yapılır. Ancak aynı mesafedelerse bu kez ikili bağın bağlı olduğu yerden numaralandırmaya başlayacağım. İkisi de ikisinin de önceliği aynı. Kim yakınsa oradan başlıyorum. Fakat ikisi de aynı mesafedeyse alkenin yakın olduğu taraftan başlayacağım. Alkenin bir tık önceliği var diyebiliriz yani. Ve isimlendirmeyi, adlandırmayı alkene göre yapılıyor. Alkene göre yapacağız. Yani işte penten diye okuyacağız diyelim. Sadece üçlü bağın kaç numarada olduğunu söyleyeceğiz. İn şeklinde kaç numarada olduğunu söyleyeceğiz. Örneğin bakın sol tarafa sol tarafa göre alkin grubum birinci karbonda. Alken grubum nerede? bir, iki, üçüncü karbonda. Alkin grubu daha yakın olduğu için o zaman sol taraftan başlayacağım. Buraya bir numara dedim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi diye yazdım. Şimdi biz bileşi alken gibi okuyoruz. Üçlü bağın yerini hiç görme önce. Nerede ikili bağım? dörtte. dört pen hepten dedim. dört hepten. Sadece üçlü bağın yerini söylüyoruz. Nerede üçlü bağım? bir numarada. bir in diyoruz. Ana zincirimizi alken olarak okuyup üçlü bağın sadece in şeklinde yerini belirtiyoruz. Mesela yandaki örnekte ikili bağım daha yakın tarafta olduğu için ikili bağdan başladım. Yine alken diye okudum. bir numarada çünkü alkenim. bir hepten, üçlü bağım nerede? Alkin grubum dördüncü karbonda. dört in şeklinde isimlendirme yapıyoruz. Alttaki örneklerde arkadaşlar. Şimdi ikisi de aynı mesafede değil mi? Soldan en başta, sağdan en başta ikili ve üçlü bağlarım. Aynı mesafedelerse kimin önceliği vardı? Alkenin önceliği vardı. O yüzden sağ taraftan başladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi diye yazdık. Alken olarak okudum. Birinci karbonda olduğu için bir hepten dedim. Üçlü bağın sadece yerini belirtiyorum. altı in şeklinde okuduk. Benzer şekilde bakın. Sol tarafta ve sağ tarafta ikisinde de aynı mesafede. Burada bakın sübstitüent de sağ tarafa daha yakın. Sübstitüent sağ tarafa yakın olduğu için ve ikili bağım da daha öncelikli olduğu için üçlü bağa göre, yani normalde aslında öncelikleri aynı ama aynı mesafedelerse ikili bağdan başlıyordum. Sağ taraftan başladım numaralandırmaya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi yazdım. Sübstitüenti yerini söyledim. üç metil, bir hepten, değil mi? Alken olarak okudum bir hepten ve üçlü bağın yerini söyledim altı in şeklinde. Şimdi bu örneğe dikkat edin. İkisi de aynı mesafede. Normalde alkenden başlamam gerekiyordu. Fakat buradaki sübstitüent grubumuz alkin tarafına daha yakın olduğu için bu kez sol taraftan başlamak zorundayım. Alkil grubu olmasaydı, şuradaki sübstitüent olmasa sağdan başlayacaktım. Alkil grubu küçük numara alması için bu kez soldan başlamak zorundayım. Yazdım buraya göre. Sübstitüenti yerini söyledim. üç metil dedim. Alken olarak okudum zinciri. altıncı karbonda değil mi? İkili bağım altı hepten. Üçlü bağın yerini söyledim. bir in şeklinde okuyabiliriz arkadaşlar.
Alkinil gruplarında üçlü bağ içeren hidrokarbondan bir hidrojen elementi çıkarıldığında elde edilen gruplarda alkinil grupları. İşte örneğin etin molekülü veya asetilen dediğimiz bir hidrojen çıktığı zaman aynı alkan ve alkil alkenlerde olduğu gibi sonuna il getirerek okudum. Etinil veya propin molekülünde hidrojen şu bakın C H üçün olduğu taraftan çıktığı zaman biz buna propinil molekülü diyoruz. iki propinil. Yine özel isimleri var arkadaşlar bunların. Özellikle asetilen mesela çok fazla kullanılıyor. Hidrojen etin molekülüne asetilen de diyebiliyoruz. Hatta dediğim gibi az önce de belirtmiştim. Alkinlere asetilenler de diyebiliyorduk. Propin molekülünü okurken şöyle yapıyoruz arkadaşlar bunları. Normalde ismi propin. Bir dememize gerek yoktu çünkü her türlü bir numara olacaktı. Burada ortadaki şu grubu arkadaşlar asetilen olarak alıp bunun sağında ve solundaki grupları söyleyerek de özel adlandırma yapabiliyoruz. Bakın sağ tarafında bunun ne var? Metil grubu var. Metil sağ taraftaki grubu söyledim. Geriye kalan şu iki karbonu asetilen olarak okuyoruz. Metil asetilen. Yine şu grup asetilen grubu olarak alıp sağında ve solunda metil grupları var. İki tane metil var. Dimetil asetilen. Veya benzer şekilde ortada asetilen grubum var. Sağında solunda etil gruplarımız var. Et, dietil asetilen veya bir tarafta metil bir tarafta etil olsaydı alfabetik sıraya göre okuyacaktım. Etil, metil, asetilen şeklinde okuyacaktık arkadaşlar. Şimdi bu örnekte ikili bağ sağ tarafa yakın olduğu için buradan başladım. bir, iki, üç, dört, beş. Bakın yukarıya doğru gidersem altı, yedi olacak ama sağ tarafa doğru ilerlersem altı, yedi ve sekiz. Yani buradaki şu grubu arkadaşlar bir sübstitüent olarak okuyacağım. Yukarıda da belirttiğimiz gibi neydi bunun ismi? Asetilen grubuydu veya etinil grubu dediğimizde. O zaman sübstitüentim nerede? beş numarada. beş etinil grubu. Değil mi? Gerçi asetilen onun e, normal ismiydi arkadaşlar. Asetilen demeyeyim buna. Etinil grubu olarak okuyacaktık. beş etinil. İkili bağlarım nerede? bir numarada ve beş numarada. bir, beş bir, beş kaç karbonlu? sekiz karbonlu. Oktadien şeklinde okuyorduk. Değil mi? bir, beş oktadien. Buradaki üçlü bağım ana zincirin içerisinde olmadığı için orayı hani in şeklinde okumuyorum. Bunu sübstitüent olarak okuyorum. Ana zincirin içinde varsa üçlü bağım oraya in demem gerekiyordu.
Yandaki bileşiği I U P A C sistemine göre adlandırın dediğine. Bakın burada hem üçlü bağım var hem ikili bağım var. Şimdi buraya göre almayacağım. Çünkü bu tarafa doğru gidersem zincir daha kısa oluyor. Yukarıya doğru gittiğim zaman. Ana zincirim düz olan kısmı alacağım. Buna göre şimdi üçlü bağ, ikili bağ aynı mesafede olsaydı ikili bağın bağlı olduğu yerden başlayacaktım. Üçlü bağ daha yakın olduğu için buraya bir numara dedim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz şeklinde numaralandırdım. Yani şuradaki yukarıdaki grubumuz sübstitüent olarak okunacak. Ve burası dikkat ederseniz C H, C H iki grubu, yani vinil grubu dediğimiz veya diğer adıyla etenil grubu dediğimiz alkil, e, alkenil grubuydu. Şimdi sübstitüentlerimiz sadece dört numarada var değil mi? dört vinil veya etenil de diyebilirsiniz. dört vinil. Biz grubu ana zinciri alken olarak okuyorduk. Kaçıncı karbonda? altıncı karbonda. altı, sekiz karbonda olduğu için altı okten dedim. Üçlü bağın sadece yerini söylüyorduk. bir in şeklinde okuyabiliriz arkadaşlar. Bu dersi de burada bitirdik arkadaşlar. Bir sonraki derste alkil halojenler kısmı ile devam edeceğiz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmazsak sevinirim. Hepinize hoşça kalın.